Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Egg Wars oynuyoruz abi, hoş geldin.
Sarp bu haritayı hatırlayan ağır noob'dur.
Ağır noob'dur.
Ağır old'dur.
Old yok abi, noob var artık.
<laughs>
Bizde sadece noob var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Umarım keyifli bir Egg Wars mücadelesi olacak. Bu arada Selim abinin kanalında da efsane bir Minecraft videosu çekmiştik. Onu da sağ üstteki karttan izlemeyi unutmayın.
Kesinlikle arkadaşlar, yapıştırın.
Ben hemen setimi çektim.
Şöyle ben iki yaptım ona.
Setimi çektim noob.
Oo. Arkadaşlar Sarp hep kendini düşünüyor ya.
Kendine Müslüman.
Çok bencil bir çocuk. <laughs> Kendine Müslüman.
Kendine Müslüman.
<laughs> Kendine Müslüman.
Kendine Müslüman. Öyle bir Twitch hesabı açayım mı?
Zaten bir insan kendine Müslüman olur abi.
Aynen.
Başkasına Müslüman olmaz ki.
Abi aynen. Şuradan bir çekil bakayım taklacı.
<laughs> Dur oğlum bir dakika dur.
Dur abi, 32'ye hemen bir kılıç çekeceğim. Kundumcular, Egg Wars like'larınızla birlikte devam ediyor. Bakalım soralım Selim dedeye. Kaç like gelirse Egg Wars devam etsin.
Abi en az 150 like gelirse devam edeceğiz.
Tamam arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 150 az olmadı mı ya?
<laughs> Bence 150 tam ideal King.
Tam ideal mi? Ben diyorum ki bizim kundumcular en az 2000 atar.
Hadi bakalım. Yani göreceğiz. Beni şaşırtabilirler.
Benim yüzümü kara çıkartmayın kundumcular.
Ama eğer atmazlarsa seninle ağır dalga geçerim.
Atmazlarsa benimle ağır dalga geçersin, evet King.
Evet. Bak şu an ben...
Abi biz seninle ortaya gitsek nasıl olur mesela? Sadece bir fikir.
Hadi yapıştır gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Abi noob noob noob.
Hadi gidelim. Noobs are welcome.
Abi bloğum bitti.
Var bende blok.
Sen blok al gel, blok al gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Abi dur yapma lütfen.
<laughs> Niye biz böyle konuşuyoruz ya?
Aa altını millet bir dakika. Aha oyun portal, tamam ulan korktum, başkası mı girdi dedim. Abi çok korkunçsun orada.
Oyun bordal. Oyun bordal.
Oyun portal. Aa bu arada half oynuyoruz.
Bordal. Oo, en sevdiğim.
Aynen. Sen yolu yapa dur. King'in geliyor King.
King, hadi bakalım.
Geliyor abi.
Şuradan şöyle bir
Yürü.
gidelim bakalım.
Yürü. Abi biz çok noob kalmışız. Artık millet gördüğün gibi çok hızlı yapıyor bu yolları.
Aynen. Tık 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 tık.
Ben buradan atladım. Gel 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 gel.
Aynen. Yapıştır.
Gel şu diamond'ı alalım seri. Abi 3 tane aldım.
O, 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 o.
3 tane aldım, kaçıyorum. 3 tane aldım. Abi sen de 2 tane al. Oo!
<laughs> Sarp. Sarp içer. Herkes burada.
Aşağı düştüm noob.
O.
Abi bize geliyorlar. Bravo, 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 bravo.
O öldüm. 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 Öldüm.
Bravo. Gene yenildik.
Lan öldüm.
Gene yenildik.
Geliyorum. Lan yenilmedik, yenilmedik.
Oha, oha, oha.
Yenilmedik, yenilmedik Sarp.
Lan nasıl bir yol yapma şekli bu? O.
Sarp, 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 Sarp.
Bu uzay haritasında hep mi kunduma geliyoruz?
Sakın. Aa öldüm.
Abi, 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 a, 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 a.
Öldüm lan.
Abi yapma.
Oo!
Abi üst kata kaç. Üst kata kaç, gel benimle. Gel benimle, üst kata kaç. Üst kata kaç.
Geliyorum, geliyorum Sarp. Geliyorum, geliyorum Sarp.
Üst kata kaç.
Sarp geliyorum.
Abi arkamda adam var. Arkamda adam var.
Sarp, Sarp geliyorum.
Ölmek istemiyorum abi. Ölmek istemiyorum.
La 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 la.
Abi abi abi.
Öldüm Sarp.
Oh.
Allah'ın nubu. Sarp çok noobsun.
Arkadaşlar diğer oyuna geçiyoruz. Arkadaşlar deminki oyun sizin bir rüyanızdı. Kötü bir kabustu. Onu unutuyorsunuz ve yeni oyuna odaklanıyorsunuz. Abi ne abi?
Ey, ben artık zombi olmaya karar verdim.
<laughs>
Normal oyuncu olamıyorum çünkü bu oyunda.
Abi normal oyuncuyken çok noobsun değil mi? Abi bir şey söyleyeceğim bak, direkt bize yol yapabilirler.
<laughs> Aynen.
Acil set çek.
Tamam. Set çektim.
Baksana bak, millet anında patlatıyor.
Oo.
Manyak mısınız lan siz? Dur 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 dur.
Oo. Tamam.
Abi hemen ben bir kılıç çekeceğim hemen seriden.
Tamam.
Abi bak millet hemen kaplıyor, görüyor. Oo.
Sarp, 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 Sarp.
Abi biz paket olacağız ha. Sen onu iki yapacaksın değil mi?
Aynen. Evet.
Tamam, bize gelen giden yok. İlk bir savunmada kalalım derim.
Tamam.
Ne diyorsun?
Tamam. Aynen, aynen. Aynen. Direkt savunmada kalacağız Sarp. Başka bir şey yapamayız. Ben hemen şuna bir obsidyen çekeceğim.
Sen obsidyen çek bak, bak yan adamız patladı. Bak bize de geliyor şu an biri.
Tamam, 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 tamam.
Çok, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı King. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Bize yol yapıyor abi.
Lan. Çabuk, çabuk, çabuk ver 32.
Tamam ben bakıyorum. Sen diğer adaya bak. Ben bu adaya bakıyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Ve bunlar iyi yol yapıyorlar abi. Egg'imizi patlatacak bu herif ya.
Yok, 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 yok.
Abi tepeden geliyor ama.
Tamam.
Biraz kapat en azından.
Aynen. Uuu, çok kötü.
Atladı abi, atladı. Altın elması var. Altın elması var. Oo, oo, oo.
Tamam, tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öldür.
Abi altın elması var ama bizim yok. Abi ben de altın elma alıyorum.
Gel lan buraya. Tamam, ben kapışıyorum onunla.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Egg'imizi patlattı hain herif.
Gel buraya.
Ölecek gibi olursan kaç.
Tamam, tamam.
At onu aşağı. Oo, işte bu be, işte bu.
Uuu, işte bu. Tamam, tamam, tamam. Sarp, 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 Sarp.
Tamam tamam. Buradan toparlayacağız abi. Buradan toparlayacağız.
Acilen güçlenmemiz lazım. Acilen güçlenmemiz lazım.
Buradan toparlayabiliriz.
Altın elma aldım.
Ben de aldım. Abi turuncular egglerini obsidyenle kaplamışlar.
Tamam, tamam, sıkıntı yok. Sarp, artık bizim egimiz yok. Öyle düşün.
O zaman şöyle yapalım. <laughs> Evet evet. Yan adaya kaçalım mı?
Abi bence aynen. Yani göçebe hayatı başlasın.
Gel. Gel, göçebe hayatı başlasın. Evet çünkü o turuncu bir daha gelecek, biliyorsun değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Ben de şuradan bir şey alayım.
Arkadaşlar bu hızlı yol nasıl yapılıyor ki ya?
Biz bilmiyoruz. Biz eskide kaldık. Noob kaldık biz.
Aynen. Koş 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 koş. Tamam, okey.
Abi yan adadayım. Yan adadayım.
Tamam, ben de geldim, ben de geldim.
Göçebe hayat.
Göçebe hayat Sarp. Ne alalım?
Olabildiğince direnmeliyiz.
Sarp kazanacağız bu oyunu. Ne direnmesi? Ben çok sinirlendim.
Kazanacağız ya. Ben de çok sinirlendim çünkü Orange'ı en son patlatacağız değil mi?
Aynen.
Bizim seninle yapmamız gerekeni söylüyorum. Diamond alıp güçlenmek. Nasıl yapacağız?
Diamond alıp güçlenmek. Şu ortadan diamond alıp gelmemiz lazım Sarp.
Yapabiliriz kanımca.
Hadi yapalım.
Hadi.
Hadi gidelim. Beraber gidelim çünkü sıkıntı olabilir.
Gel aynen. Ben yol yapıyorum bize.
Tamam.
Gel King. Göçebe hayat.
Göçebe hayat.
<laughs> Göçebe hayat.
Geldim Sarp. Sarp geldim.
Abi altı.
Ortası burası mı ya?
Devam. Hayır abi orada fight var. Gel o fight'a biz de katılalım gel.
Lan oğlum hiçbir şeyimiz yok. Nereye gidiyorsun Sarp?
Bak tepede adam var görüyor musun?
Gördüm.
Altı elma yiyor. Riskli mi diyorsun bu fight'a katılmak?
Abi bence riskli.
Dur sal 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 sal. Gel, bize geliyor.
Tamam. Aynen.
Ortaya nasıl gidelim o zaman? Nereden gidelim yani? Bak birileri yol yapmış da bizim yok yolumuz.
Nerede o eleman? Tepemizden geliyor mu?
Abi bilmiyorum korkuttu bak o beni. Nerede cidden? Ha yok.
Sarp diğer adalara gidelim. Gel göçebe hayat.
Diğer göçebe hayat yaşa.
Aynen yapıştır.
Biraz blok alayım.
Bana blok.
Gel. Oo, abi ortaya gitmemiz lazım.
Sarp, Sarp kazanacağız ya, sıkıntı yok.
Kazanacağız kazanacağız. Ben ortaya yol yapayım mı? Ne diyorsun?
Abi direkt yap. Direkt direkt ortaya yol yap. Hadi.
Aha! Orange Team'in de Ege gitti. İşte öyle patlarsın.
Tamam hepsi. Aynen hepsinin egi gidecek.
Gel biz elmas bulup bir tane adadaki elması geliştirip oyunu kazanalım. Ne diyorsun?
Kesinlikle aynı fikirdeyim Sarp, çabuk.
Taklitçiler, kundumcular bize güveniyor musunuz? Şu an güveniyorsanız videonun bu dakikasını aşağı yazıp güveniyoruz yazın. Güvenmiyorsanız yazmayın bir şey.
<laughs> Aynen. Bence yazın. Çünkü kazanacağız.
Bize güvenin, bize güvenin. O Orange takım bizden önce kaybetti.
İyi oldu. Oh canıma değsen.
Videoya like atın, yorumlarınızı atın, destekleyin kundumcular, taklitçiler tekrar.
Hadi bakalım. Şimdi bu elmas nerede harbiden lan?
Elmas nerede? Abi emerald var, emerald var.
İçeridedir. İçeridedir.
Ha şurada, şurada buldum.
İçeridedir. Tamam.
Ah nasıl giriyoruz oraya, nasıl giriyoruz oraya?
Süper.
Lan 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 lan. Lan bunun girişi nerede?
Aa.
Abi.
Harbiden nereden giriyoruz buraya?
Abi mor, mor geldi abi mor. Ay, yardım et bana. Geri gel.
Tamam tamam geldi.
Abi bunu öldürmemiz lazım. Bunun egi var. Aşağı atabiliriz bunu. Birlikte abi sen düşme aman. Sen düşersen geri dönüşün yok.
Aynen, sıkıştır buraya.
Gel lan buraya.
Abi hadi. Ölme ha sakın.
Oy, dur, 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 dur.
Altın elmayı. Abi arkadaşı geldi.
Tamam tamam. Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Sen devam et.
Arkadaşı geldi ama.
Tamam gelsin.
Abi çok sıkıntı.
Gel buraya. <laughs> Fight'a bak be.
Bu fight. Abi. Aha kafası kırıldı bir tanesinin. Kafası kırılana vur.
Tamam tamam tamam. Aa, öldüm.
Abi hayır. Hayır. Birini öldürdüm.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Öldür Sarp. Sarp hadi be.
Abi nasıl ölüyorsun ya?
Sarp sendeyim. Sarp sendeyim hadi. Altın elma ye.
Yiyorum zaten. Öleceksin lan.
Hadi Sarp.
Öleceksin. Öleceksin. Ölecek.
Hadi Sarp. Sarp hadi.
Abi.
Sarp alabilirsin onu. İşte bu.
Aha.
İşte bu. İşte bu.
İşte bu be.
İşte bu be. Sarp hemen diamondları al kaç.
Oh kaçıyorum.
Bir daha geldi. Bir daha geldi.
Biri daha gel.
Diğer arkadaşı geldi.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Senin orada bak saklanıyor. Saklanıyor.
Oh. Oh. Oh.
Sarp hadi.
Abi. Abi.
Sarp hadi be. Hadi be Sarp.
Abi. Abi.
Hadi be Sarp.
Abi. Ulan.
Sarp hadi.
Ulan. A baban. A baban. A baban. A baban. A baban kim?
İşte bu be. Sarp diamond var iki tane. Onları al öyle git. Diamond çıktı.
Daha yok mu çıktı?
Al onları öyle çık. Çık abi buradan çık. Sürekli gelecekler buraya.
Çıkıyorum çıkıyorum.
Sarp tek başına kazanabilirsin.
Abi göçebe hayatıma kaçıyorum.
İşte bu. Sarp şimdi bak. Taktik belli kardeşim. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Abi bam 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 bir dakika. Şu setimi yenileyim. Hemen hemen altın elma takviyesi.
Aynen demir set çek.
Demir set çekeceğim aynen. Bu fight'ı kazanmalıyım abi, biliyorsun değil mi?
Kesinlikle Sarp.
Bunu iki yapayım mı, ne yapayım?
Bunu yap tabii abi. Buradan hatta yapabiliyorsan 3 yap.
Tamam ama o kadar vaktim olur mu ya bana saldırırlarsa?
Ben etrafı izliyorum Sarp.
Sen
Yani 3-5 ada yerinde hiçbir şey yok.
Kundumcular bana güvenin. Biliyorsunuz Egg Wars Pro'su olduğum için bu maçı buradan kazanacağım.
Harbiden buradan kazanırsan efsane olur ha.
Ben bence şöyle bir şey yapayım bak. İki yaptım ya. Diğer adadaki Diamond'ı da tamir edeyim.
Evet.
Çift ada. Bana gelen giden yok değil mi? Aha!
Yok yok ben bak.
Green takım bitti. Siyahlı. Abi bana saldıracaklar. Gelişmem lazım.
Abi geliş aynen. Sen onun 2-3 olmasını bekleme geliş.
Hemen.
Alabildiğin kadar altın elma al.
Hemen set. Şunu at.
Kılıcını da güçlendir ya.
Kılıcımı güçlendiremiyorum şu anda. Alacağım 12 şey olursa.
Bu adamların egi de var ya. Aha bana geliyorlar. Abi aşağı atmam lazım benim bunlardan birine.
Yapıştır.
Oh.
O, Sarp, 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 Sarp.
Oh, oh. Abi ikiye tek ne yapacağım ben? Hayır.
Sarp.
Oh.
Sarp. Sarp, Sarp, Sarp.
Abi.
Alabilirsin.
O, a, ulan. A babanız, A baban, A baban kim? A baban kim? A baban kim senin? Kim söyle lan bana?
Sarp hadi be. Sarp alabilirsin koçum.
Abi ulan, ulan siz kimsiniz? Kaç altın elmayla geldiniz lan? Hayır, hayır.
Sarp. Sarp, Sarp aşağı düşme sakın.
Aşağı düşmeyeceğim. Oh. Ola, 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 ola.
Sarp kafalığın gitti.
Ne diyorsun?
Evet. <laughs>
Aldım.
Ha tamam. Sarp düşeceksin.
Aldım, aldım, aldım.
Tamam.
Yok yok düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim.
Hadi be Sarp.
Aa!
Sarp hadi Sarp.
Çok, çok güçlüsün.
Sarp sakın düşme.
Aa, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
<laughs> Lan oğlum efsane bir kapışma gidiyor.
Ulan, ulan siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan? Kimsiniz? Kimsiniz?
Efsane bir kapışma gidiyor.
Oh. Diğeri niye vurmuyor?
Altın elmaya.
Aa, ulan, ulan.
Sarp hadi be.
Ulan. Ulan sen kimsin lan?
Sarp, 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 Sarp.
Kimsin? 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 Kimsin?
Sarp alacaksın bunu. Sarp alacaksın.
Aa, altın elmam bitmiş abi, hayır.
Aa düşeceksin.
Aa, hayır. Hayır. Aa, ne oluyor? Hayır ya. Aa!
Aa! <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ama ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi Windows tuşuna bastım yanlışlıkla.
<laughs> Aa, ama güzel kapıştım be.
Abi sana yemin ediyorum arkadaşlar, panikten Windows tuşuna basıp masa üstüne döndüm. Dönmeseydim altın elmayı devam edecektim ya.
Ah be Sarp ya.
Bir şey değil mi? Bir ara şeyi düşündüm. Elmasın oraya gidip 12 diamond kapıp kılıç alıp bunların ağzına vurayım mı diye düşündüm de. Orası çok köşeye, aşağı düşerim diye gitmedim ya.
Ah be Sarp ya. Ama güzel kapıştım be kardeşim.
Abi elimden geleni yaptım. Birazcık daha altın elma alıp devam etseydim yemin ediyorum alacaktım onları da. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Selim abideki Egg Wars artık karta ne koydum bilmiyorum, onu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.